Herkese merhabalar. Bugün ilk defa hafta sonu sokağa çıkma yasağı kalktı. Cumartesi günü tabii sadece. Ve hemen çıktım, bir yeri gezeyim dedim. Nereye geldim? Daha önce de geldiğim bir yer vardı. Etler Şelalesi. Serik'te bulunan bir şelale. En çok izlenen videom da o hatta. Tekrar buraya gelmek istedim çünkü ben geldiğimde Temmuz ayı falandı. Suyu falan o kadar çok değildi. Şimdi Mart ayındayız. Muhtemelen suyun debisi yüksektir. Onun için gelip bir görmek istedim. Şu an oraya doğru gidiyorum. Araç belli bir noktaya kadar geliyor. Aracı geriye park ettim. Şimdi bundan sonrasını yürüyeceğim. Yolu biraz zorlu. Size yolu da komple göstereceğim. Siz de buraya geldiğiniz zaman ana yoldan ayrıldıktan sonra bir 300-400 metre falan gelin. Ondan sonra arabanızı oraya park edin. Çünkü ondan sonra yol bozuluyor. Şu an burada yol biraz güzel gibi duruyor ama ileride daralıyor ve daha da kötüleşiyor. Zaten yolda şu an giderken göreceksiniz. Bugün de şansıma hava biraz bulutlu ama olsun. Evde oturmaktan her halükarda iyidir. Şöyle doğa içinde burada yürüyorsunuz. Şu an kameraya ses geliyor mu bilmiyorum da şelalenin sesi buradan bile geliyor. Hani şu anda biraz uzağım oraya. Ona rağmen geliyor. Sanırım şelale çok güzel şu anda, yani tahminime göre. Gidelim bakalım yavaştan. Yere varmama çok az kaldı. Burası bugün bayağı kalabalık. Yolun ağzında zaten iki tane dolmuş vardı. Sanırım bir tur şirketi buraya bir tur düzenlemiş. Ondan dolayı bugün bayağı kalabalık. Dışarıdan gelen kişiler bayağı çok. Şu an şelalenin dibine geldim sonunda. Şöyle bir hafif yakınlaştırayım. Şelale bu şekilde bayağı bir yüksekten dökülüyor. Bayağı bir güzel. Şimdi aşağıya doğru ineceğim. Size aslında şuradan direkt yolu da göstereyim. Yol bu şekilde başlıyor. Ondan sonra bayağı bir dikleşiyor ama hani inmesi birazcık teferruatlı, onu bilerek gelin. Özellikle buradan sonra bakın bayağı bir dik inişi. Ona göre geldiğinizde hazırlıklı gelin. Şelalemiz böyle. Gördüğünüz gibi iki tane kayanın ortasından akıyor. Bunun sağ tarafında da küçük bir şelale var. Onu aşağıdan görebiliyoruz. Buradan göremiyoruz. Oraya doğru iniyorum şu anda.
Sonunda bir 10-15 dakikalık yürüyüşten sonra şelaleye vardım. Buraya ilk geldiğimde bayağı bir kişi vardı burada da tur şirketi getirmişti galiba onları. Şu anda hepsi gitti. Şelale sessiz sedasız bana kaldı. Şelale bayağı güzel ya. Dediğim gibi ben önceden Temmuz ayında gelmiştim. O zaman bu kadar su yoktu tabii ki. Şu anda su düzeyi çok güzel. Tabii yüzemiyoruz sadece. O şeyi var. Onun dışında güzel ya. Debisi falan da bayağı yükselmiş önceye göre.
Açıkçası ben biraz daha çok bekliyordum ama yine de güzel yani. Fena değil. Hani yolunuz bu taraflara düşerse buraya da gelin bence. Güzel bir şelale. İnişi biraz sıkıntılı. Hani ayağınızda falan problem varsa belki sıkıntı yaşayabilirsiniz de. Onun dışında güzel, gelinebilecek bir yer. Aşağıya mangal falan tarzı şeyler getiremiyorsunuz. İniş biraz zorlu olduğu için. Sadece sandalyenizi falan getirir. Burada biraz oturursunuz geldiğiniz zaman. Burası öyle bir yer. Sizler de yeni yerler keşfetmeyi seviyorsanız kanalıma abone olup gezilerime ortak olabilirsiniz. Daha sonradan yolunuz buraya düştüğünde gelirsiniz, gezersiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.